Evet, araç doksan iki Doğan L. Şu an otomatik jikle çalışıyor. Aracı akşam sıcakların soğuklarında daha yeni çalıştırdım. Araç zaten kar içinde şu an, her tarafta karlı. Gördüğünüz gibi ön cam falan da. Şu an ayağım gazda değil. Gördüğünüz gibi biraz yüksek çalışıyor. Araç ısındığı zaman jikle bırakacak, geri bin devre veya biraz daha altına düşebilir tabi. Motor tam ısınmadığı için. Ama stop etmeyecektir. Eğer jikleniz çalışmıyorsa aracınız stop eder. Gazda çalıştırdığınız için direkt, yani ayağınızı gazda tutmanız lazım veya jiklenizi tamir ettirmeniz lazım veya baktırmanız lazım. Bu aralar sürekli gelen bir sorun bu. Yani şu an gördüğünüz gibi araçtaki jikle kendi gaz veriyor. Benim ayağım hala gazda değil. Yani ısınınca bırakacak bu araç. Yani bu şekilde direkt yola bile çıkabilirsiniz aceleniz varsa, stop etmeyecektir. Ama ani gaz verirseniz jikleyi aniden bırakabilir. Yani ani gaz vermeden gidebilirsiniz. Araç stop etmez. Bakın şu an ani gaz vermeyi deneyeyim. Eğer yeterli ısıya ulaştıysa jikleyi bırakacaktır. Evet. Yeterli ısıya ulaşmış. Araç biraz da çalışmıştı. Şu an normal devrine döndüm. Hararetimiz elliye gelmedi daha. Aslında gaz ayarım biraz fazla açık gibi. Hani birazcık daha düşük olması lazım normalde. Onu da ayarlarım tekrar. Yani durum bu şekilde. Yani jikleniz yoksa aracınız direkt stop eder sabahları. Çalışmaz. Rolantide durmaz. Şey, çalışır veya rolantide durmaz. Eğer çalışıyorsa, yani arabayı böyle sallayacak kadar bir yüksek bir sallantı varsa, yani çalıştığı zaman ilk çalıştığında zor çalışıyorsa, öksürüyorsa, yani contada yapmış olabilirsiniz. Ona da tabi baktırmanız gerekecek. Durumlar böyle.